Başkanım, sizi böyle ortaya alsak daha iyi olur.
İyi valla çalışıyoruz ya.
Evet, sevgili hemşehrilerimiz, sevgili konuklar.
Merinos sadece bir isim değil, tarihtir. Merinos Bursa'nın, Bursalıların satılamaz Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin devletçilik adımlarından biri olarak temeli 28 Kasım 1935'te İsmet İnönü tarafından atılan, adı devrin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk tarafından verilen ve açılışı yine Mustafa Kemal Atatürk tarafından 2 Şubat 1938 tarihinde gerçekleştirilen Sümerbank Merinos Suni Sanayi Müessesesi, gerek Türkiye'nin ilk sanayileşme atılımlarından biri olması, gerekse Cumhuriyet dönemi sanayi mirasını yaşatma bakımından büyük önem arz etmektedir. Kuruluş kararından günümüze dek Bursa'ya ve ülkemize büyük katkıları olan Merinos Fabrikası 1990 ortalarında kamu iktisadi teşekkülleri özelleştirmesiyle 1930'larda devlet öncülüğünde gerçekleştirilen bu büyük ölçekli sanayi işletmesinin kapatılma sürecine girilmiş ve fabrika 2004 yılında üzerindeki taşınmazlar ile Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmiştir. Bu tarih itibariyle Bursa Büyükşehir Belediyesi inisiyatifiyle kentin ve Cumhuriyet tarihinin sembol işletmelerinden biri olan Bursa ile özdeşleşmiş Merinos adı, Merinos Parkı, Merinos Fuar Alanı, Merinos Tekstil ve Sanayi Müzesi, Merinos Enerji Müzesi ve Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi'nde yeniden hayat bulmuştur. 20 Ağustos 2004 tarihli ve 32683 sayılı resmi gazetede görülebileceği gibi Sümer Holding'e ait Bursa Merinos, Türk Malı ve Merinos markaları ihaleyle satışa çıkarılmıştır. İhale söz konusu marka haklarının yerli yabancı ortaklı, yerli ve yabancı şirketlere satılabilecektir. Bu durum Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ait kültür merkezi, park ve müze gibi tesislerde kullanılan Merinos isimleri nedeniyle marka isim hakları veya kullanamama gibi ciddi sorunlar yaratacağı açıktır. Merinos ve Bursa Merinos Türk malı isimleri satılamaz. Çünkü Merinos fabrikası doğuşu ve Merinos isminin verilmesi bizzat Atatürk tarafından 1935 yılında planlanmış ve Merinos isminin nereden ve hangi köklerden oluştuğu Atatürk tarafından Ekonomi Bakanı Celal Bayar'a yazdığı bir mektupla belirtilmiştir. Mektup örneği Merinos Tekstil Müzesi'nde sergilenmektedir.
Kamgran yani ince ve kaliteli yün anlamındaki Merinos isimli yıllarca dünyanın en iyi kamgran yünlü iplik ve kumaş üreten Merinos fabrikasının simgesidir. Bursa ve Merinos isimlerinin bulunduğu patentin Bursa ve Merinos dışında kullanılması, yerli, yerli ortaklı yabancı veya yabancı şirketlere satışı gibi bir ihtimal asla düşünülmemelidir. Merinos logosu 1960'lı yıllarda Merinos fabrikası teknik ressamları tarafından üretilmiş olup o günden itibaren Merinos'un tüm ürün ve yan kuruluşlarında kullanılmıştır. Bu logo öz ve öz Bursa ve Merinoslu sanatkarların imzasını taşımaktadır. 2004 yılında kapatılarak Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne devredilen Merinos Fabrikası ve arazilerinin üzerine bugün Merinos'un orijinal binalarının da bulunduğu Merinos AKKM yer almakta, Merinos Tekstil ve Enerji Müzeleri ile geçmişi bugüne taşımaktadır. Sonuç olarak Merinos ismi ile yerli yerinde yaşama devam etmektedir. Bu nedenle ihale iptal edilerek Sümer Holding AŞ Genel Müdürlüğü'nce satışa çıkarılan Bursa Merinos, Türk Malı ve Merinos markaları Bursa'ya, Bursalılara ait olacak biçimde sahipliği Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmelidir. Bursa Kent Konseyi, Merinos Çalışma Grubu, Merinos Emekliler Derneği ve Bursa Merinos Spor Kulübü. Teşekkür ederim.
Merinos bizimdir, bizim kalacak. Merinos bizimdir, bizim kalacak. Merinos bizimdir, bizim kalacak. Merinos Bursa'dır. Merinos Bursa'nın satılamaz.
Teşekkür ederiz.
Al al.